Şunları bana bir daha sayabilir misin?
Kedi.
Evet, burada ördek var.
Ördek.
Burada kedi var. Şu ne?
Domuz.
Domates. Bu?
Şen.
Bu.
Boğa.
Evet, brokoli bu.
Kabak.
Aferin bu.
Biber.
Bu. Bezelye.
Meyve.
Bu?
Biber.
Evet, bu. Şunu söyler misin bana?
Yok.
Patlıcan. <laughs> Şu?
Şap.
Salatalık bu.
Otur.
Şu şu. Havuç mu bu yoksa? <laughs> Evet, bu.
Havuç.
Bu da biber. Dolmalık biber.
Dede.
Dedenin biberinden mi?
Dolma.
Deden mi dolma yedirmişti sana?
Hı hı. Sen.
Ben yedirmiştim.
Hı hı. Havuç.
Evet, havuç.
Şak.
Salatalık, biber, patlıcan, <laughs> brokoli, kabak,
Biber. Ka- Kabak. Domates.
domates.
Bu biber.
Yok, bu bezelye, bu biber.
Şu kedi.
Şu kedi, bu.
Kurbağa.
Kurbağa mı bu?
Temiz.
Şu şu. Ne yapıyorsun?
Temiz.
Nereyi temizliyorsun?
Şimdi.
<laughs> Aferin sana.
Bu biber.
Evet, biber.
Kabuk bu.
Brokoli.
Bu.
Biber.
Şap.
O havuç. O salatalık, evet.
Bu.
Bezelye.
Kabuk.
<laughs>
Kabak.
O domates. Kabak hangisi?
Şu.
Evet. Aferin sana.
Bak. Kurbağa.